Hey gıt gıt, kocaman elle rakipleri yen gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere kocaman elimiz var ama onun eli daha büyükmüş bizden ya. Daha oyunun başında canlara o şeyi anlatmadan. Bir dakika giriyorum dostum, benim elim daha kocaman. Bak bu kocaman elimiz var ya. Şimdi bu kocaman elimizde şap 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 tokat atıyoruz.
Var evet, merhaba.
Gördün mü? O da geçerken bize vurdu.
Oy.
<laughs> Bazılar ay o nasıl bir şey?
Oy oy.
Kırmızı yanıyordu eli. Demek ki oyunda oyunda demek ki güçlü eller varmış canlar.
Oy yana yana geliyor.
Ben onu bilmiyordum. Bak bir dakika gelin buraya. Gelin buraya.
Ya senin işte kas kuvvetinle onun kas kuvveti gibi düşün. Onun el kuvveti çok fazla.
Öyle mi? Benim elim beyaz, onun eli niye sarı? Sen niye öyle gidiyorsun? Gel dostum bak şu.
Bunun eli yanıyor falan.
Çat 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 çat. Bunun eli yanıyor. Demek ki özel eller var oyunda. Bunun eli yok diyordum, varmış.
Aa, bunun eli uzayan bir el.
Aa!
Bizimki de uzuyor mu acaba?
Ben şu herkese şap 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 gelene gidene. <laughs> Ben güçlü müyüm acaba oyunda diyordum.
Ah düştük. Ne oldu bize?
O nasıl vurdu bize?
Al bir de çekip götürüyor.
Dostum bırak. Bırak. Bırak, tam özellikle elde.
Ya bizi bizi bir bırakabilir misin?
Bu nasıl özellikler?
Al sarkıttı bizi aşağı sarkıttı.
Aşağı attı, bıraktı. Bıraksana bizi.
Ya bir de götürüyorsun ya da çek yukarıya, ne yapıyorsan.
Tam çek yukarı. Hayır dostum, bildiğim bizi var ya götürdü götürdü fırlattı. Özellikle ellerde varmış. Ben bunu bilmiyordum.
Yani bizim de özellikle elimiz olsaydı keşke.
Biraz şu alt tarafta canlar tokat sayısı var. Tokat sayısını arttırdığımız zaman özellikle eller...
Oo, bu da neydi?
Birilerinin çok ayrı yetenekleri var. Zamanı durdurdu.
Aynen tokatlayıp duruyor.
Bu nasıl yetenek ya?
<laughs>
Zamanı durduruyor, vuruyor vuruyor vuruyor, sonra hiçbir şey olmamış gibi.
Ah bunlardan mı alıyorlar acaba?
Bunu...
Ay.
Ben şu an hiç anlamadım. En kötü el bizim elimiz canlar. Herkesin özellikle elleri var. Fırlatıyor, çekiyor, bir şeyler yapıyor.
Ya her gelen niye bize vuruyor?
Bunlar nasıl güçlüler bu kadar? Baksana şu adam eli falan uzuyor.
Bak bak bak. Bak bak. Ya ama ya.
Yine aynısı. Ben gidiyorum ya. Ben bu özellikle elleri sevmedim dostum.
Ama herkes niye bana vuruyor ki?
Alıyor sürükle. Tam Burak. Burak hayır, şöyle yapacağım. Reset karakter yapacağım. Senin atmana izin vermeyeceğim. Ya nani kaldın öyle. Hayır. Ha, tamam dostum.
Hayır <laughs> hayır.
Ben özellikle el almam için. Bura şey harita şeyler eli mi? Şampiyonlar Ligi mi burası?
Bence de Şampiyonlar Ligi.
Niye kimsenin eli bizim gibi de?
Herkesinki şey değil.
Baksana herkes özel eller var.
Acemi el yok burada. Biz alabildik mi?
Şu arada. Ne oldu?
Aha git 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 git. Alabildik.
Aa bir dakika, bizi küpün içine aldı.
Evet. De attı bu da.
Ben de ona vurdum, çok güzel. Bu küpün içinde doksan dakika boyunca şey mi yapacağız?
Tokat yarışması.
Tokat yarışmazsa ben oradan çıkarım dostum, sen gelme.
Ama bunun eli var ya.
Tamam şuradan bir çıkalım. Gelme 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 gelme. Bunun özellikle eli var, küpü müpü var böyle.
Evet evet bence.
Tamam ben gidiyorum, ben sevmedim burayı. Seninle ayrı değil, ben takım halinde şey yapmak istiyorum.
Çıktık.
Eh, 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 tat.
Benlik. Oradaki sen miydin?
Tamam ben de ona vurdum dostum. İnşallah beni çekmezsin. Bu kahverengi çekenden herhalde de. Ne oldu ya? Benim de elim özellikle dostum.
Ya bizim elimiz armut mu tutuyor?
<laughs> Hiçbir özelliği olmasa da vuruyoruz yani öyle. Gelene gidene.
Ay bunlarınki de maviymiş ya.
Bunların bence özelliği var da biz de fena değiliz biliyor musun? Eğer özellikli olsa bence biz rahat yeneriz bak. Biri bize vuruyorsa biz de ona vuruyoruz da bunda elektrik var elinde.
Ya işte. Ya!
Bir dakika dostum bunlar.
Ya hiç iyi değil.
Çat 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 biz de yapıyoruz aynı şekilde.
Hayır. Ay, tekrar bir aşağı.
<laughs> Dostum burası çok karıştı.
Ne kadar kalabalık oldu.
Burası bir anda karıştı. Ellerin fiyatlarına bakacağım canlar.
Hayır.
Özelliklerine bakmak istiyorum. En azından fiyatlarına bakacağım. En ucuzu şu mu?
Senin elin kaç lira?
Bizim elimiz bedavaymış.
Ha bir dakika. Hayır dostum. Tokat yarışması. Katıldım. Ne yapacağız?
Ay ne, ne yapacağız ne yapacağız?
Son kalan mı birinci olacak anlamadım. Dostum bana vurmayın, tam ben tavuğum. sekiz saniye içinde başlayacak sanırım, en çok tokat atan mı veya sona kalan mı birinci olacak.
Ya ben tavuğum demek bir açıklama mı sence?
Bilmiyorum dostum, şu an başlayacak oyun, çok heyecan yaptım. Bir dakika nasıl?
Ya.
Ben bir sona kalabilir miyim? Şöyle gelme gelme dostum, bir gelme, bir bulaşma bana.
Hadi.
Geleceksin mi? Geleceğin varsa göreceğin de var. Nanik.
Ay hayır.
Tamam.
Ay, hayır. Al.
<laughs> Seni kalkmana bile izin vermem dostum, sen kim sandın?
Al. Al.
Ben Osmanlı tavuğuyum.
Al. Ay, arka, arkana döndüm bak. Osmanlı tavuğu.
Osmanlı <laughs> tavuğuyuz biz. Ya
Ya herkes sana şılap şılap.
ama ben de vuruyorum onlara farkındaysa. Arkada denk gelirse vuramıyoruz ama aynı yüzde denk gelirsek bak şap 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 şap. O bana vurursa ben de ona garanti bir tane vuruyorum.
Hayır ya.
Gel bak, gördün mü?
yirmi sekiz oldun.
Bak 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 iki kere vurdum hatta ben.
Şak şak. Evet.
otuz olduk, görüyor musun? Ben, o bana bir tane vurana kadar ben ona iki tane vuruyorum bazen. Dostum tokat yarışmasındayız. Kaçma, buraya gel. Burada sonunda birinci olana ekstra tokat verecek mi acaba?
E. <laughs> Ekstra el vermesi lazım.
Ekstra el verirse çok güzel olur ya. Bunda birinci olmamız lazım. Gel dostum, sen bana bir vurma, ben sana vurayım şöyle. Her seferinde ben de sana vuruyorum.
Ya o ne demek ya? Sen bana bir vurma ben sana vurayım.
Ama sonunda işte birinci olabilirim. Şuraya gideceğim bak, orada daha karışık.
Bak düşecek, düşeceksiniz.
Ben biz burada kaldık, onlar orada tok.
Aşağı düşeceksiniz.
Bence dostum bir izin verir misin? Ben şu tarafa gideceğim. Ben... Beni bir bırak. Beni bir bırak, geliyorsun geliyorsun tokat atıyorsun. Ora karışık. Orada çok kişi olduğu için rahat rahat fazla tokat atabiliyorum. Bak gelip gelip tokat atıyor hala. Aa, dışarıya düşürmeye çalışıyormuşuz.
Ya işte o yüzden o tarafa gitme diyorum.
Tamam dostum, ortada kalalım, sona kalmamız lazım. Bizim burada sona kalmamız lazım.
Hayır.
Seni bir düşürsem var ya. Dur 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 dur.
Siz yiyin birbirinizi de.
Ha bir tane de ben vurdum. Kalkma.
Hayır.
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 Arkamızı güzel sağlam almamız lazım.
Düşeceksin.
Tamam güzel güzel uçtuk güzel. Aa güzel, o uçtu. Hayır hayır hayır.
Aa, ay ay ay.
O da düştü ama kim kazandı? Ben, ben kazandım ve yüz tokat kazandım. Canlar tokat yarışmasında. Tokat yarışmasında birinci oldum diye bu kadar sevinmiş olabilirim ama.
<laughs>
<laughs> Bir dakika dostum, bir dakika. Kaç tokat istiyorsun? yetmiş tokat, yüz beş tokat.
yetmiş tokat, yüz beş tokat, beş tokat daha.
Genişletilmiş. Aa ama gücü yirmi, hızı beş.
Ee,
Ulaş. Hayır ya, bir dakika, yetenek bir madenci, gücü kırk bunun.
yüz, yüz elli tuğla, tuğla var.
Bence şunu alalım, yetmişi. Aa bir dakika. A tuğla tuzağı. Hayır bence şu güzel bak. Yetenek bir madenci diyor. Kar varmış mesela. Yavaş düşmanlar pasif kaç diyor? yüz doksan beş. Neyse yüz doksan beş yapalım bence canlar.
yüz doksan beş.
Kar eldiveni alacağım. Kar şeyi alacağım. Eli alacağım. Dostum bir dakika, benim şey yapmam lazım.
İki, iki tokatlayıp gideceğiz ya.
Ya beni yine tuttun değil mi? Beni bir bıraksan var ya.
Ya bizi bir bırakır mısın ya?
Beni şu tuttuğun zaman sinir oluyorum ya. Bak onu da tuttu.
Ha başkasını tut. Aa hepsini çekebiliyor mu?
Bu nasıl şey ya? <laughs> Var ya, herkes tutuyor. Dur sana şöyle bir tokat atayım yerdeyken.
Atılmıyor ki.
<laughs> Atılmıyor. Şuna bir tokat atabilsem bak, bizi alıp götürüp oyunun dışına atıyor. Bu hiç eğlenceli değil dostum.
Ya evet ya, bu eli kim koydu size?
Bir dakika. Şunu...
Hayır işte yine seni tutuyor.
Bak yine. Sen var ya sen yüz elli iki tokadım oldu, yüz doksan beş olması lazım. Dur sana şöyle arkadan arkadan.
Şuna iki, iki tane bir tokat atabilirsek.
Arkandayım. Aha vurdum, tam yüz elli üç oldu. yüz doksan beş yapmam lazım, gördüm seni. Güzel güzel. Arkamdan yaklaşmayın. Bir tane de ben vurayım şöyle gelişine.
Hayır vuramaz.
Güzel dostum güzel. Şu tahtalıya yaklaşmayayım ya.
Ya şu eliniz var ya.
Şu elliye yaklaşmayayım. Ha sen ona vur dostum. Eli uzun olan da fena değil biliyor musun? Bak vurdum. Güzel. Şu tahtalı çok tehlikeli. İp atıyor.
Şılap şılap.
Tahtalıdan bir uzak durmam lazım dostum.
Uyudu. Biri gitti.
Senin nasıl elin var öyle ya?
Aa, kürek gibi eli var ha.
Güzel.
Hayır.
Bazılarının eli aşırı güçlü canlar, haritanın dışına falan çıkarıyor. Bir dakika dostum, yüz doksan beş yapıp buz eldiveni alacağım. Bak sakın. Kalk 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 yerine yat. Onu kaldıramıyormuş. O yakalayan çok tehlikeli.
Yok vuramıyoruz.
Sürüklüyor herkesi.
Evet ya. Sürüklüyor sürüklüyor atıyor. Sürüklüyor sürüklüyor atıyor.
Dostum güzel güzel. Benden hızlı yapan yok sanırım bak. Ay bunun eli farklı. Büyük gibi. Bak bunun elini biraz büyütmüş dostum.
Kocaman elin var senin.
Ama yenemiyorlar canlar. Biz biliyorsunuz her oyunda ol, ol, olduğu gibi.
Koca elli. Ne oldu? Oyun mu gitti?
Hayır. Nasıl vurduysa nevrimiz şaştı.
Ay o kadar da değil. Ya altmış.
Baş, başımız yakaladın değil mi beni? Ah yakalayamamış. Kalk kalk kalk.
Ya ama ya.
Yerdekine vurulur mu? Biz yerdeydik. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Neyse canlar, yüz altmış altı can şeyimiz kaldı.
Şurada kötü olmuşuz ya.
Tokatımız var, az kaldı.
Kütük elli. Hayır ya.
Bu var ya, bu böyle yapıyor. Bu vurduğu zaman şey şaşıyor yani. Nevrin şaş şu şu şu. Git sen seninle oynamayacağım. Bunun da eli uzun. Kimse yaklaşmıyor.
<laughs> Ya hayır.
Bak. Bunlar dostum özel yetenekleri alıp geliştirip geliştirip kendilerini şey yapmışlar. Şuna bu neresi burası?
Sadece arena diyor.
Hayır burada kimse yokmuş. Geri iniyorum.
Hadi hoşçakalın.
Aşağı. Hop ben geldim.
Hop.
Selam. <laughs> Dostum bir dakika.
Yeni ışınlandım da ben diyormuş.
E, elim yokmuş. Özür dilerim. Heh. Şu al sana bir tane, al sana bir tane.
Ne ne bu bu niye geldi şimdi şu?
Bilmiyorum. Başımıza bir şey gelebilir. Ha ne oldu sen bana? Şu var ya, şu hareketli olan uçup uçup vuruyor bize ya.
<laughs>
O vurduğu zaman da şarkı çalıyor.
O kadar feleğimizi şaşırttırıyor ki Allah'ım.
Şu gelme. Hayır ya, ama neyse ben de ona bir tane vurdum dostum. yüz yetmiş şeyimiz var. O vurmasın dostum. O vurmasın bize lütfen. O vurmasın.
O vurunca böyle sanki şeyden şaşmış gibi.
Aha.
Her şey ne kadar güzel diye bakıyoruz.
Bak şu da yakalıyor. En özelliksiz el bizim ya.
Ya işte daha yetmişe zorluyorsun. doksana zorluyorsun.
Hayır dostum, yüz doksan beş yapacağım.
Ya oho kalk diyor.
Kalkamıyorum ki. Kalka, kalkınca da bir de sen vuracaksın değil mi?
Kalk diyor.
Kalkmıyorum. Kalkmıyorum, o beni aldı götürüyor. Bağladı bizi götürüyor.
Ya işte bıraksana bizi ya. Süresi yok mu bunun? Çıkamıyor muyuz?
Aha ne oldu? Al. Ne oldu? Al. Al. Ne oldu?
Ne oldu?
Al.
Aa, aa, aa.
Gelmese bağlıyorsun. Sen bağlıyorsun. Ben başka haritada deneyeceğim. Geldim dostum. Burası yine karışık dostum. Bak kurtlar sofrası. Aa ben de ona vurdum yüz yetmiş bir.
Ya sen bir git ne olur ya.
Tamam düş düşüm. Şuraya düşüm, sıkıntı yok. Al sana da vurdum bir tane. Al sana da vurdum bir tane. Sana da sana da sana da.
Heh, heh, heh.
Gelişine geçişine herkese.
Heh.
Sana da sana da. Bu vurduğu zaman bak gidiyoruz bir anda.
Ay ne oldu?
Karışıyoruz dostum, tamam mı? O vurduğu zaman olaylar karışıyor.
Bu kare elli mi?
O kara elle vurduğu zaman sen gelme ya. Sen gelme bak geliyorsun.
Ya evet ya. O var ya zıplıyor zıplıyor bir vuruyor.
Ben anlamıyorum. Bunlar aşırı iyi oynuyorlar. yüz doksan beş yapacağız alt tarafı.
Ya işte bunlar yapmış yapmış.
Bunlar aşırı özellikli dostum.
O kadar biriktirmiş biriktirmiş.
Ben de sana vurdum. Ne oldu lan iki? <laughs> Canlar artık yapacak bir şey yok. Yapmamıza izin vermiyorlar. yüz beşlikten mi alsam? Bir dakika dostum. yüz beşlikten mi alayım sence?
Ee, yüz elli daha iyi değil mi? Gitgide daha güzel olmuyor mu?
Aa yüz elli. Bir dakika. Alabiliyor muyum bunu? Canlar izin vermiyor. Bizim var ama yüz elli tokadımız ya. Hayır ya.
Ona dıt diyor, buna çıt çıt diyor.
Aa ona dıt diyor. Aldı, almış mı olduk? Benim nerede tokatlarım? Tokatlarımı kullanabilirsin. Tuğla istiyorum ben. Tuğla el istiyorum.
Evet ama olmuyor.
Hayır ya. Dükkan alabiliyormuşuz. Hayır, bu Robux'la alınanlarmış. Dostum ama bize şunu ver. Kullanmak için E'ye bas diyorsun. Basıyorum.
Evet, versene bize.
Acaba aldım mı? Emin değilim ki.
İyi de tokat sayımız gitmedi.
Almışım.
Aa, tokat sayısı gitmiyor mu?
Gel şimdi.
Ha, vuramıyoruz.
Vuramadım.
O kadar güzel ki tuğlayla vuramıyoruz.
Bir dakika. Bir, birine vurabilir miyim? Birine. <laughs> Vurdum. Tamam güzel dostum.
Ha, buna da vur.
Bunun eli özellikle o vurduğu zaman uçuyoruz. Tokat elde, tuğla elde çok bir fark etmedi sanırım canlar.
Bak tuğla çıktı yukarıdan.
Yukarıda tuğla mı çıkıyor ekstra? Şu an bilmiyorum.
Sıfır görünüyor şu an tuğla.
Herkesin eli uzak filan. Ah. Şu an ekstra bir özelliğini göremedim canlar.
Ee,
Şu an tuğla elle diğeri farkı yok gibi diye düşünüyorum.
tuğla elin.
Bak şunlar özellikle.
E biz niye vurunca vuramıyoruz?
Sanırım tuğla biriktirdiğimiz zaman farklı bir şeyler olacak. Tam anlamasak da oyun bayağı tatlıydı. Bu tarz oyunlar Oyuncu Aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.